Merhabalar arkadaşlar, Arda'mız Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars güncellemiş vallahi anadır anasını ne ya. Hem arkadaşlar şey maalesef giremedim Brawl Stars'a. Aslında girdim ama video çekmek istemedim dün. Aslında dün geldi güncelleme, evet. Bu arada yeni haritalarımla oynayacağım. Kendi yaptığım haritalarımla oynayacağım. Sakın videoyu böyle bitir. Evet, çok önemli. Şu an şey gelmiş, Amber. Evet. Bu arada Amber'la oynamamı istiyorsanız bilmiyorum valla. Şey hileli Brawl Stars'tan biliyorsunuz direkt yükleniyordu. Anasını bu defa yüklenmemiş. Bilmiyorum <laughs> neden. Bu arada anasını dediğim için özür dilerim. Bazen diyebiliyorum yanlışlıkla. Evet, Amber efsane olarak eklendi. Zaten herkes efsane olacağını biliyordu. Bilmeyenler varsa buradan delisiniz. Şaka yapıyorum. Deli değil. Evet, gördüğünüz gibi böyle efektleri falan harika. Bakın şurada terleme şeyi var. Bak zaten çok kişi görmüştür bak. Terli yani ateşten. Güzel. Bu arada bu Mortis en sevmediğim karakter çıkmıyor ya. Kaç tane mega kutu açsam çıkmadı. Neyse. Şimdi arkadaşlar dostluk maçına gireceğiz. İlk önce yeni gelen şeyleri göstereceğim. Evet, Max böyle eşek oldu. Görüyorsunuz sanki onu biri çekiyormuş gibi. Lan ne yaptınız şu güzelim Max'e? Daha gerçekleştiremeye çalışırken sanki eşek yapmışsınız ya. Ha böyle eşekin ayı diye kafası olur ya, bak böyle ay. Evet, Max'i tam olarak öyle yapmışlar. Şu an aslında onu YouTube'dan açtık. <laughs> Neyse arkadaşlar birincisi evet böyle Max eşek olmuş. <clears throat> Ondan sonra da nerede? Rosa değişmiş. Rosa böyle. Vallahi harika ya, yemin ediyorum. Bakın yemin ederim ne diyeyim, dünyanın en güzel şeyi ya vallahi. Harika yapmışım. Başka ne vardı? Başka bir şey. Yani ikinci şeyler geldi. İkinci emojiler böyle geldi. Allah dur. Evet, böyle ikinci emojiler geldi. Şunu da göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi. <laughs> Bunları takabiliyoruz, harika. Mesela dur ben bunu taktım tam. Şimdi haritamıza geçelim birinci. Arkadaşlar bu şey haritanın adı Büyük Oda. Bakın. Böyle. Böyle büyük bir odadasınız, tamam mı? Şu boyu alayım. Selamünaleyküm. Lan Mr. P. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunları oynayarak göstermeyeceğim. Diğer videolarımızda oynayacağız. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi büyük oda bir tane böyle. Yani zaten anlayabiliyorsunuz, içinde sadece biz varız. Ondan sonra Arda var. Bakın burada benim ismim yazıyor. Like atın, abone olun. Çok uğraştım Allah. Evet. Biri arayıp duruyor ya. Bakın buraya kalbe basınca kimin yaptığını görebiliyorsun. Bakın Arda, T, R, L, C, Y, B, J, P, Y. Gördüğünüz gibi harfler yaptım. Burada da Volkan diye bir haritam var böyle. Evet. Bu harita harika. Bu da güzel. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. En kısa videomdan bir tanesi daha oldu. Ama hiç sorun değil. Çünkü bugün az sonra şimdi bir video gelecek ve haritaları hepsini gösteriyoruz. Haritalar, haritalar, haritalar. Evet, haritaları göstereceğiz. Neyse arkadaşlar, bir de şunu unuttuk lan. Bu yeni skinler, yani eskideki yeni skinler. Eskiden gelmişlerdi. Şimdi yine koydular. Zaten giderler. Burada da yeni kostümümüz Zabani bu.
Adı çok saçma ama. Pozu da biraz saçma. Böyle eğilerek bul gibi. Çok güzel yapmamışsın. Yapmamışsın. Evet, bunlar da zaten Allah'ım aramayın ya. Abi bu nedir? 100 kişi arıyor şu an nedense. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Şu arayıp beni arayanlara bakacağım. Neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.